Arkadaşlar bugün bir bisiklet yarışımızda burada kimler var? Kameraman Hira. Burada da İlyas Yılmaz var. Bunun kralı vardır.
Neler söylemek istiyorsunuz?
<laughs> Evet.
Bisiklet sürmek güzel bir şey mi? Sizce? O zaman hadi başlayalım.
Herkesten hızlıyım. Herkesten hızlıyım. Biraz yürü. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar
Evet, o uçup gitti şu an. Neredesin?
arkadaşlar beğenip ve abone olmayı unutmayın. Sadece ben için abone olmadıysanız hemen şimdi abone olabilirsiniz.
Ding dong.
Hop hop. Ben yendim. Ne yapıyorsun lan sen neredesin?
Oha, şu an dövüşecekler galiba.
Hayır.
Oha, dur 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 dur. Lan.
Oğlum bak ki.
Ananı. Oha.
Tamam. Evet, mükemmel yarış bu önden başlıyor arkadaşlar.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Gelmedik. 10 dakika, 10 dakika.
Gelmedik mi? O zaman hadi tekrardan yapalım.
Hop, bu önden başlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle gidelim onları çekmemiz için. Bizim bir yerimiz olması lazım. Hemen şöyle.
Başla.
Hayır, olmamış.
Abi.
Ben kazandım yine.
Evet. İbrahim'e bakın. Hadi gidelim.
Onun zinciri var, seninkinin zinciri yok.
Ama öyle demek ki.
Gidelim. Tıpıs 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 tıpıs.
Abi öyle demek ki.
Diyeceğim. Yoksa hile olur.
Arkadaşlar bisikletle yanına bakın buna gelirsiniz. Hadi aşağıya gel kameraman.
Aşağıya gidiyorum.
Ben de aşağıya gideyim.
Evet, hadi gel. Gidelim, gidelim.
Kaçırdım.
Ananı avradını. Aşağıya geldik ama. Oha. İbrahim bir kere de beni çeker misin? Ben de bir bisiklet süreyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, İbrahim şu an beni çekecek. Hemen ben gidiyorum.
Oradan orada hareketler edeceğim tamam mı da?
Ben de kontrol edeyim.
Ben hareketler ederim. Evet arkadaşlar kameraman. Kameraman Hira.
Gidiyor, evet gidiyor. Sadece çekil. Bu iyi gözük.
İbo kaçamıyor. Önümden kaç.
Arkadaşlar inanamıyorum. Yanımdan bir patyocu geliyor. Patyocu. Vuruyordu.
Yeah! Ananı sikeyim.